Muhtarı petrol çalışanları da tanıdığı için şüphe yoktu, ayrıca muhtarın telefonu kapalıydı ve 2 saat sonra köye karanlıkta dönüyor. Bu sefer köye döndüğünde sanki hiçbir şeyden habersiz gibi davranıp ne olmuş Narin'e diye ağlamış, üzüntü süsü vermiştir, diyerek şoke eden iddialarda bulundu. Murat Çınar Çatalca'nın bu paylaşımının altında dikkat çeken bir başka paylaşımda, Yusuf Mahir Koçyiğit adlı kişiden geldi. Koçyiğit, paylaşımında arkadaşlar Murat Çatalca çalıştığımız petrolün market görevlisidir. Dedikleri gerçektir. Yanılgı veya yalan yoktur içinde. Salim Güran petrole aracı hızlı biçimde kullanarak geliyor. Islak mendil alıyor, aracı da marketin önüne çekmiyor, oto yıkama tarafına park ediyor. Islak mendil alıyor, araca biniyor, çıkıp gidiyor diye yazdı. Bu paylaşımdan 2 gün sonra amca Salim Güran tutuklanarak cezaevine gönderildi. Amca Salim Güran'ın tutuklanmasıyla jandarma ekipleri geniş çaplı soruşturma başlattı. Sosyal medya hesabında bu paylaşımları yapan Murat Çınar Çatalca ile Yusuf Mahir Koçyiğit araştırıldı. Yapılan araştırmada, bu iki ismin benzin istasyonunda çalışmadığı ve köyde öyle iki isimden kimsenin olmadığı belirlendi. İncelenen hesapların yurt dışından açıldığı sahte hesaplar olduğu belirlendi. Geniş çaplı başlatılan soruşturma kapsamında, bu paylaşımdan sonra Narin'in cansız bedeni 8 Eylül günü derede çuval içinde gömülmüş olarak bulundu. O gün düzenlenen operasyonda Nevzat Bahtiyar'ın da aralarında bulunduğu 24 kişi gözaltına alındı. Alınan ifadelerde Narin'in cansız bedenini çuvalın içine koyarak götürüp dereye gömdüğü belirlenen kişinin Nevzat Bahtiyar olduğu ortaya çıktı. Nevzat Bahtiyar jandarma ve savcılıkta verdiği ilk ifadesinde çarpıcı iddialarda bulundu. İfadesinde olay günü yolda Salim Güran'ın kendisine selektör yaparak durdurduğunu belirterek, "Bana içme suyu ile ilgili bir şey söyleyeceğini düşünerek bekledim. Salim Güran aracından inerek aracıma doğru geldi. Ben de araçtan indim.